Emekli zammı 2023 Ocak hesaplama tablosu Kasım ayına ait 5. enflasyon verisi ile son halini aldı. En düşük maaş 7000 TL olarak beklenmektedir. Hesaplarımıza göre bu miktar 5000 TL olarak gözüküyor fakat iyileştirmeler ile birlikte, bu rakam 8000 TL'ye kadar da çıkabilir. Memur ve emekli zammı için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde farklı bir çalışma yürütüldüğü biliniyor. 2023 Ocak zammı ile artış yaşayacak SSK ve Bağkur emekli maaşı 5 aylık enflasyon rakamları ile hesaplandı. 6 aylık enflasyon rakamlarının yanı sıra yıl sonu beklenti anketleri ile de değerlendirilen 2023 emekli zam oranı son dakika haberleri ile takip ediliyor. Peki, SSK ve Bağkur en düşük emekli maaş zammı ne kadar, kaç TL olacak, ne zaman açıklanacak? İşte, emekli zammı Ocak 2023 son dakika. Başkan Erdoğan, memur ve emekli zammı, asgari ücret zammı ve aile bireylerinin kalkınmasını sağlayacak tüm düzenlemeleri hatırlatarak şunları kaydetti: Temmuz sonrası emekli zammı 6 aylık enflasyon oranı olan %42,35 oranında artış yaşadı. SSK ve Bağkur emeklisi aldığı %42,35 zam oranı ile en düşük 3500 TL'den maaş almaya başladı. 2022 Ocak zammı ile en düşük miktar 1500 TL'den 2500 TL'ye yükseltilmişti. %66 oranı üzerine alınan %42,35 emekli maaş zammı toplamda %133 zam almış oldu. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.